Herkese selam. Bugün 6 Ocak Salı. Güzel bir gün diliyorum hepinize. Konuğum değerli Aziz Çelik. Hoş geldiniz Sayın Çelik.
Hoş bulduk.
TÜİK enflasyonu açıkladı. Yıllık 30,89, aylık 0,89 dedi. Yani bir bile değil. Şimdi hepimizin çok fazla merak ettiği bir konu var. Yani toplumsal olarak içimizi acıtan bir mesele. Emekli maaşları bu verilere göre ne olacak?
Emeklilerin, işçi ve Bağkur emeklilerine yılda iki kez zam yapılıyor. Bu Temmuz ve Ocak ayında yapılıyor. Son 6 ayın enflasyonu esas alınıyor. Aslında buna bir zam ya da artış demek çok mümkün değil. Çünkü gerçekleşmiş enflasyon oranında bir artış oluyor. Yani aslında enflasyon farkı yansıtılmış oluyor şeylere, emeklilere. Memur emeklilerine ise, memur emeklilerine ise toplu sözleşmedeki zam sistemiyle şey yapılıyor. O yüzden zaman zaman aralarında fark olabiliyor. Şimdi buna göre son 6 ayın enflasyonuna baktığımızda %12.19, yani Temmuz'la şey arasındaki, Aralık arasındaki 6 aylık enflasyon %12.19 olarak açıklandı TÜİK tarafından. Ya tabii bu bence son derece tartışmalı bir veri ama resmi veri bu ve maalesef şeyde bu uygulanıyor. Emekli aylıklarının artışında bu oran uygulanıyor. Şimdi emekli aylıklarının genel olarak artışı bu oranda olacak. Yani 12.19 oranında olacak. Fakat henüz en düşük emekli aylığının ne kadar artacağı konusunu bilmiyoruz. Çünkü o otomatik olarak artmıyor. Yani en düşük emekli aylığı emeklilerin kendi emekli aylıkları değil aslında. Her dönem özel bir yasal düzenlemeyle yapılan ve emeklilerin kendi aylıklarıyla en düşük aylıklar arasındaki farkın hazineden ödenmesini öngören bir sistem. Bunun için de her yıl, her dönem daha doğrusu bunun yapılacağı her dönem bir kanuni düzenleme gerekiyor. Yani şu anda bu kanuni düzenleme yapılmadığı için şeyi söyleyemeyiz. 16.881 lira olan en düşük emekli aylığı 18.938 liraya çıktı diyemeyiz. Buna çıkma ihtimali var. Yani bir kanuni düzenleme yaparsa eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi önümüzdeki günlerde en düşük emekli aylığı buna çıkacak. Ama ortalama olarak emekli aylıklarının, emeklilerin kendi aylıklarında, her emeklinin kendi aylığında 12.19'luk bir artış olacak. Bu da ne anlama geliyor? Şu anda ortalama emekli aylıkları 21 bin lira civarında, 23.600 liraya yakın bir ortalama emekli aylığının olacağını söyleyebiliriz. Ama en düşük emekli aylığı ilgili olarak kesin olarak şu oldu diyemeyiz. Ama olma ihtimali nedir? Kanuni bir düzenleme olursa bu enflasyon oranında bir artış olacaktır. Orada da en düşük emekli aylığının işte 2000 lira civarında bir artışla 18.900 küsür lira olma ihtimali Var. Ama bu dediğim gibi bir kanuni düzenleme gerekiyor. Şu anda otomatik olarak oldu diyemeyiz buna. Herkes bunu beklediği için
Peki Sayın Çelik, dediğiniz gibi gerçekten herkes bunu bekliyor. Peki bu kanuni düzenlemenin yapılmama ihtimali var mı? Bunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi bazı yıllar yapılmadı. Yani kimi dönemlerde bunun yapılmadığı yıllar oldu. Fakat son birkaç yıldır bu şey yapılıyor. Düzenli olarak yapılıyor. Yani ben önümüzdeki günlerde yapılabileceğini düşünüyorum. Yani 12.19 zaten çok cüzi bir miktar. Yani 2000 lira civarında bir artış sağlayacaktır. Önümüzdeki günlerde yapılacaktır ama şu anda kesinleşti demek mümkün değil. Teknik olarak bu bir yasayla mümkün. Yani emeklilerin aylıkları, kök aylıkları, kendi aylıkları 12.19 olarak artacak ama en düşük emekli aylığının tamamlama işlemi ne olacak bilmiyoruz. Çünkü bazı emekliler 16.881 liranın altında ve sayıları böyle az buz değil. Yani 3,5-4 milyon oldukları tahmin ediliyor. Bunların kök aylıklarına 12.19 yapılacak ama zaten kök aylıkları düşük olduğu için gelebileceği seviye 16.881 liranın altında olabilir. 16.881 liralık alt sınırın yükseltilmesi dediğim gibi bir kanuni düzenlemeyle mümkün. Memurlar için farklı bir zam sistemi olacak. Toplu sözleşmede öngörülen artış var orada. Bir 1000 liralık iyileştirme önce yapılacak. Sonra da onlara geçmiş 6 ayın enflasyon farkı verildikten sonra %11 oranında zam yapılacak. Dolayısıyla memurların bu dönemde alacakları zam 18.6'yı ya da yaklaşık 19'u bulma ihtimali memurlar açısından mümkün. Çünkü onlar Temmuz ayında %5 zam almışlardı. Aradaki farkı alacaklar. Yani %5 ile şu andaki 12.19 arasındaki farkı. Bir de önümüzdeki dönem için %11'lik bir zam alacaklar. Yani memurların ilk 6 ayda biraz yüksek gözüküyor ama diğer 6 aylarda daha düşük oluyor. Yani işçiler ve Bağkurlardan daha düşük oluyor. Dolayısıyla aslında aynı sistemin farklı şekillerde uygulanması söz konusu. Memurlar için ise dediğim gibi yaklaşık %19'luk bir artış önümüzdeki günlerde zaten bunu Maliye Bakanlığı ilan edecektir, olacak.
Emekli maaşlarının neden bu kadar düşük? Bu kadar düşük olmasının nedeni bir, ekonominin gereklilikleri mi? İki, iktidarın emeklilerle bir derdi mi var? Çünkü geçtiğimiz günlerde de bir yetkili dedi ki ömürler uzadı, o yüzden zorlanıyoruz emekli maaşını ödemekte dedi. İkincisi, enflasyon düşüyor ve emekli maaşlarına yansıtılmıyor mu? Ya bu tablonun arkasındaki tercihler nedir ekonomi yönetimi açısından bakarsak? Çünkü insani olarak baktığınız zaman gerçekten insanın yüreği acıyor.
Şimdi bu
Bakıyorsunuz büyük bir yoksulluk yaşıyor emekliler. Toplumun geneli böyle ama emeklilerde durum biraz daha fazla. Yani 16.000 lira alıyorsa eğer bir insan maaş olarak ev kirası da ödüyorsa bu insan ne olacak?
evet.
Buyurunuz.
Evet, yani Türkiye'de emeklilerin durumu diğer toplumsal kesimlerle karşılaştırıldığı zaman en vahim tabloyu gösteriyor bize. Yani 16.881 lira en düşük aylık ama şu anda ortalama emekli aylığı da 21.000 lira. Yani 2025 için diyorum onu, zamlı olarak 23.000 küsür liraya çıkacak ama dolayısıyla yani söz ettiğimiz ortalama aylıklar 21.000 lira, 23.000 lira gibi aylıklar. Açlık sınırı dediğimiz 30.000 liraya dayanmış durumda. Bir insanın, bir tek kişinin aylık geçim maliyeti 40.000 lira civarında. Dolayısıyla hakikaten Türkiye'de emekli aylıkları korkunç düzeyde düşük. Şimdi ama bu bugünün sorunu değil. Sadece şu anki ekonomi yönetiminden kaynaklanan bir şeyle karşı karşıya değiliz. Tabloyla karşı karşıya değiliz. Bu 2008 yılında yapılan bir yasal değişiklik sonucunda emekli aylıkları sistemli olarak düşürüldü. Yani emekli aylıklarının düşürülmesine yol açan çeşitli hesaplama yöntemleri var. Bunlar sistemli olarak düşürüldü. Yani güncelleme katsayısı dediğimiz katsayı düşürüldü. Milli gelirden emekli aylıklarının hesaplanmasında %100'ü dikkate alınıyordu. %30'a düşürüldü bu. Aylık bağlama oranları %75'lerin üstündeydi. %50'ye düşürüldü. Aylıkların alt sınırı %30, %70'den %35'e çekildi. Üstüne bir de son dönemlerde ekonomi politikaları bir, yani buna rağmen, bu hesaplamaya rağmen tabii hükümet şunu yapabilir. Emekli aylıklarını bu dönem %12.2 değil de, yani enflasyon kadar değil de %30 artırıyorum diyebilir tabii. Bu yasal bir düzenleme yapar. Bunu zaman zaman yaptılar. Geçmişte bunu seçim dönemleri söz konusu olduğunda bunu yaptılar. Yine yapabilirler ama şimdiki ekonomi yönetimi emeklilerin, asgari ücretlilerin, memurların alacağı aylıkların, maaşların, ücretlerin enflasyonu artırdığını düşünüyor. O yüzden de ücretleri ve aylıkları bastırmak istiyorlar. Bu ikisi birleşince, yani bir yandan emekli aylıkların hesaplama yöntemi nedeniyle emekli aylıkları düştü. İkincisi de hükümetin izlediği ekonomi politika nedeniyle ücretleri ve aylıkların artırılması da kısıntıya gittiler. Bu ikisi birleştiğinde emekli aylıkları düştü. Şimdi özel bir kasıtları var mı yok mu bilemem. Onlar seçmen olduğu için, yani özel bir kasıt olduğu zaman sandıkta bunun yanıtını er geç alırlar. Ama şunu söyleyebilirim. Kaynak yok tartışması doğru bir tartışma değil. Şöyle basit bir örnek vereyim. Bugün de yazdım bunu bir günde. 2003 yılında Hükümet iktidara geldiği zaman, bu hükümet iktidara geldiği zaman bir emekli aylığı kişi başına düşen milli gelirin, aylık olarak söylüyorum bunu, yaklaşık %50'si, 52'si civarındaydı. %52'si civarındaydı. Yani bu en basit hesap, enflasyonun tartışmalı, düşüktü, yüksekti meselesinden çıkacak. Yani pasta, Türkiye'nin pastası diyelim kişi başına düşüyor. Kişi başına düşen bunu bir birim esas alacak olursak bunun %52'sini bir emekli aylığı alıyordu 2003 yılında. Şu anda bu %28'e kadar geriledi. Yani %45'lik bir düşüş söz konusu şeyde, emeklilerin pastadaki payında. Şöyle çok basit bir şey söyleyebilirim size. Eğer 2003'teki düzey, emekli aylıklarındaki düzey korunsaydı 2026 yılında ortalama emekli aylığı 39 bin lira olabilirdi. Nasıl varıyorum bu sonuca? 2026 yılında beklenen kişi başına milli gelir aylık olarak 75 bin lira civarında. 75 bin liralık bir şeyin aylık gelirin %52'sini alırsanız 38-39 bin lira yapar. Kaça çıkacak şu anda ortalaması? 23 bin liraya çıkacak. Yani dolayısıyla aslında şunu söylemek mümkün. Pastadan emeklilerin almış olduğu pay geriledi. Yani emeklilerin verilen kaynaklar kısılmış oldu. Şey budur. Yoksa kaynak olmaması değil. Yani kaynak var fakat kaynağın paylaşımını değiştirdiler. Emeklilere daha az kaynak verdiler. Dolayısıyla bu emeklilerin de yoksullaşmasına yol açtı.
Nasıl düzelebilir? Düzelmesi için bir yol, yöntem, kaynak, tekrar kaynak konusuna döneceğim, var mıdır? Yoksa gerçekten elimizdeki mevcut iktisadi materyaller bunu mu gerektiriyor?
Yok, ben katılmıyorum buna. Yani bu iddia var tabii. Yani hükümetin en çok dillendirdiği iddia, kaynağımız yok. O yüzden veremiyoruz. Demin de söylediğim gibi yani ülke büyüyor, ülke ekonomisi büyüyor. Ülke ekonomisindeki büyümenin emeklilere yansıtılması söz konusu olsaydı aynı şey asgari ücret için de söz konusuydu bence. Yani asgari ücrette de benzer bir tablo var. Ülke ekonomisindeki büyüme, gayri safi yurt içi hasıla kişi başına artışına baktığınız zaman bununla ilgili kaynak ayırırsanız emekli aylıkları artar. Bunun yollarından birisi nedir? Birisi daha fazla kamu kaynağını ayırmak emekliler için, daha fazla kayıtlı şey yapmak nedir? Sigortalı işçiyi kayıt altına almak, daha yüksek istihdam oranı gerçekleştirmek ve ücretlerin artması. Bunlar olduğu zaman sosyal güvenlik sisteminin gelirleri artar. Gelirleri arttığı zaman da daha fazla emekli aylığı verilebilir. Yani bu tamamen bir politika tercihi konusudur. Yani bütçeden sosyal güvenliğe ne kadar kaynak ayıracaksınız meselesi de ücretlerin artırılması, yani asgari ücreti düşük tutarsanız mesela bunun sadece asgari ücretliye zararı yok. Asgari ücret düşük tutulduğu zaman sosyal güvenlik primleri az kesilir. Sosyal güvenlik primleri düşük olduğu zaman da sosyal güvenlik sisteminin gelirleri azalır. Yani bunlar birbiriyle bağlantılı konular. Türkiye'nin daha adil bir bölüşüm ve ücrete dayalı ya da gelire dayalı, gelirin büyümesine dayalı bir kalkınma politikası gütmesi gerekiyor. Şu anda gelirin kısılmasına dönük bir kalkınma politikası izliyorlar, ekonomi politikası izliyorlar.
Ücretlerin artmasına, gelirlerin artmasına dayalı bir ekonomi politikası izlenmesiyle ancak bundan çıkış olabileceğini düşünüyorum.
Adaletli gelir dağılımı dediniz ya, vergi. Mesela 2026 yılının bütçesinde vergi gelirleri 14 trilyondu ve zaten ilk başta komisyonlara dahi 2,5 trilyon açıkla bütçe geldi. Bunun yanında da bir 2 trilyondan fazla da bir faiz gideri olacak bütçenin. Şimdi bu gelir düzeyindeki asgari ücretli ve emekliden yine vergi alınmaya devam edecek ki denge nasıl sağlanacak? En fazla da sizin de Twitter hesabınızın adıdır yani emeğin halleri. Emeğin hallerine bu vergiler nasıl yansıyacak?
Şimdi vergi ve kamu harcamaları toplumdaki gelirin yeniden paylaşımının aracıdır. Yani verginin asıl işlevi aslında budur. Yani vergi yoluyla hükümet gelir dağılımını yeniden düzenler. Yüksek gelir gruplarından çok gelir alır, düşük gelir gruplarından vergi almaz ve onlara kaynak aktarır. Dolayısıyla gelir dağılımını yeniden düzenler. Yani vergi ve sosyal transferlerin en önemli işlevi aslında budur. Dolayısıyla vergiyi kimden alacağınız ve kaynakları kime aktaracağınız meselesi en hayati meselelerden birisidir. Buraya baktığımızda şimdi geçtiğimiz günlerde gelir vergisi tarife dilimleri artırıldı. 158 bin liradan 190 bin liraya çıkarıldı. Ve gelir vergisi tarife dilimi şu demek: sizin 190 bin liraya kadar olan geliriniz %15'ten vergilendirilecek. Asgari ücret kadar olan kısmından istisna tutulacak. Diğeri %15'ten vergilendirilecek. 190 bin liranın üstündeki geliriniz ise %20'den vergilendirilecek. 400 bin liranın üstündeki geliriniz %27'den vergilendirilecek. Bu böyle artacak. Şimdi burada kritik husus nedir? Bu dilimleri ne kadar düşük tutarsanız bir yüksek vergi tarife dilimine o kadar çabuk girersiniz. Yani 190 bin lira yerine 500 bin lira, 700 bin lira yaparsanız diyelim 6. ayda ikinci vergi dilimine gireceksiniz. Halbuki bu haliyle ikinci ayda, üçüncü ayda bu vergi dilimine girebilirsiniz. Şimdi burada hükümet vergi dilimlerini düşük tutarak sabit gelirlerden daha fazla vergi alma yolunu tercih etti. Mesela vergi dilimleri, ilk vergi dilimi 2000 yılında asgari ücretin 22 katıydı. Şimdi şu anki şeyle hesaplayacak olursak yaklaşık bu 730 bin lira civarında bir şeye karşılık geliyor. Yani şu anki asgari ücret üzerinden 2026 asgari ücret üzerinden hesaplayacak olursak yani ilk vergi diliminin yaklaşık 730 bin lira olması gerekirdi ki 2000'li yılların başındaki asgari ücret seviyesinde olsun. 190 bin lira şu anda. Dolayısıyla vergi sistemi ücret geliri elde edenlerin üzerinde yüklenmiş durumda. İkincisi de vergi sisteminin en önemli özelliği, yani bizim vergi sisteminin dolaylı vergilere dayalı olması. Yani Türkiye'de vergilerin 3'te 2'sine yakını dolaylı vergilerden alınıyor. Dolaylı vergilerin öyle tüketim vergileri özet olarak söyleyebileceğimiz. Yani herkesin günlük hayatında harcama yaparken, herhangi bir işlem yaparken ödemiş olduğu vergi, farkında olmadan ödemiş olduğu vergi. Bunun özelliği ise şu: zengin de olsanız, fakir de olsanız aynı oranda ödüyorsunuz bunu. Yani elektrik için, su için, işte ulaşım için ödenen vergiyi varlıklı biri de aynı oranda ödüyor, asgari ücretli de aynı oranda ödüyor. Dolayısıyla bu adaletsizliğin artması anlamına geliyor. Yani verginin ücretli çalışanlardan hem de tüketiciden alınması anlamına geliyor. Bu da şeyi artırıyor, eşitsizliği artırıyor. Yani vergi gelir eşitsizliğini azaltabilir de artırabilir de. Türkiye'de artırıcı bir rol oynadığını düşünüyorum. Yine kaynaklarınızı, kamu kaynaklarını nasıl transfer ettiğiniz de önemli. Faiz harcarsanız başka bir tablo ortaya çıkar. Sosyal harcama yaparsanız başka bir tablo ortaya çıkar. Bizim bütçenin %15'e yakını şu anda faiz harcaması olarak düşünülüyor. Bütün bir sosyal güvenlik harcamalarının ise tutarı %10'un altında kalıyor. Yani sosyal güvenlik harcaması dediğimiz 16 milyon kişi ve bunların bakmakla yükümlü oldukları kişilerin harcamalarından söz ediyoruz. Yani nüfusun neredeyse tamamını kapsayan bir sistemden söz ediyoruz. Bunların bütçeden bunlara ayrılan kaynak ise %10'un altında kalıyor. Dolayısıyla vergi ve sosyal harcamalara, sosyal transferlere baktığımızda maalesef eşitsizliği artırıcı bir rol oynadığını söyleyebiliriz.
Sağ olunuz. Bu dönemlerde sürekli birileri bir şeyler söyler ve siz bu konularda da hep bizi netleştirirsiniz. Çok teşekkürler açıklamalarınız için. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar tekrar. Hoşça kalın.